Bu karlı günde ne yapacağız? Hı? Hayır dur. Aa! Hı? Bu impostor mu? Ha, impostor. Çok kötü. <laughs> Bu Green ölecek. Ah. Oo, oh. Ah, oradaki Green çok kötü öldürdü. Hadi sizler hep hız mı yapmak istiyorsunuz? Nereden bildin? O zaman tam kabul edin. Hadi başlayalım, erkek sen gel. Erkeğim zaten ben, boyfriend. Senin, sen yoksun bana göre. Heh. Ben ama seni silahlamazsam. İyi, ben katılma o raptörle olsa. Hayır, ben katılıyorum. İyi, tamam. Çık çık. Ha, e, lütfen katılma, belki sana sıkabilir. Sana güveniyorum. Ha? Ama burası Among Us, buraya girmeniz yasak. Ay, kıymetler görev tamamlar, ben onlara yardım edeceğim. Seni korkutuyor bu görevler. Ay, beni korkutmuyor bu görevler. Ben elektriği keseyim göremezseniz ha ha. Ama ama sen ne, ne oluyor be burada? O kıymeti de öldürdüm, seni de öldüreceğim burada. Ha? Yaptım ben görevi. Aferin sana görüren. Heh, girlfriend al bakalım. O girlfriend ne yaptın sen ona? Seni öldüreceğim. Heh, orada kaldı. Ee, acaba benim nasıl? Biraz korkunç. O zaman son şarkımızı geçelim. Imposterlar kazanır her zaman, her zaman, her zaman, her zaman. Ama biz görevleri tamamlarız, suçlarız herkesi. Ne oldu be? Oh, ha, neredesin be? Yok musun? Ben buradayım, göremezsin asla. Kamerada seni izliyorum. Ha, nerede bu? Bakayım. Şu ben şöyle. Aa. Ha, bu ne? Burada mısın? Hemen gidip görevi yapıyorsan ne yapıyorsun? Hı? Ben de hemen duruyorum kendime. Ben olmadı. Ha, sen çünkü susun. Ha, al bakalım. Ama bana vuramazsın. Oh. Ha ha ha. Ha, çok kötü görüyorum, çok korkuyorum. Ha, işte böyle korkarsın. Asıl sen kork. Neden? Hı? Ee, e, tamam size bir daha bulaşmayacağım, bırakın. Aa, no.